Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Kuromi'nin doğum günü kartını sizlerle harika bir şekle çevireceğiz. İşte burada kendin yap ürünlerimiz var arkadaşlar. Bakın şöyle bir kartım var. Bu zaten kendinden bir hediye kartı gibi düşünebilirsiniz. Ama biz bunu birazcık süslemek istiyoruz. Waşilerimizle, stickerlarımızla, kalemlerimizle. Bakın burada bir sürü sticker'ım var. Pompon purinler, kuromiler. Ama tabii benim bugünkü temam kuromi olduğu için, hediye kartım da kuromiyi içerdiği için ben kuromi'nin olduğu stickerlardan yapıştıracağım. Ve sizler için çok güzel bir doğum günü kartı hazırlamış olacağız. Onun için bir not alanları yapacağız ve siz arkadaşınıza, sevdiklerinize, annenize, kardeşinize doğum gününde çok tatlı bir şekilde buraya notlar alıp ona hediye edebileceksiniz. Önce stickerları yapıştıracağım. O yüzden buradan kromili stickerları seçmeye çalışıyorum. Bunlar da arkadaşlar şeffaf stickerlar ve lazer kesimler. O yüzden o kadar zor çıkıyor ki hatta yapıştırırken yırtılabiliyor bile. Burada yine waşilerimizden şöyle mor olandan ufak bir süsleme yapabiliriz. Burada da mor ve morun tonlarındaki kalemlerimizi seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta şunu da alabilirim. Bu da mor. Yani morun tonlarından bakın şöyle. Burada tabii daha birçok malzemem var. Mor baloncukları da almak istiyorum. Ama hediye kartlarım zaten kendinden dolu olduğu için çok da ne yapabilirim bilmiyorum. Şöyle şurada bir de göz damlası gibi noktalarım vardı. Bunu da belki kullanırız diye alayım şöyle. Hemen siyah kalemimi de aldım ve şöyle başlıyorum arkadaşlar. Önce stickerlardan birazcık yapıştırmak istiyorum. Bakın kromilleri seçtim. Şöyle alayım hatta siz de görün. Bakın bunlar kromiller. Muhakkak aralarında daha vardır ama ben bunları çok beğendim. Seçtiklerim de bunlar. Şimdi buradan arkadaşlar şu sevimli göz kırpan kuromi favorimdi. Hemen bunu şöyle alıyorum cımbızımla. Nereye yapıştıralım, nereye yapıştıralım. Bunlar elle birazcık zor yapışıyor arkadaşlar. Çok fazla yapışkanlı olduğu için her yere yapışkan ulaşıyor. O yüzden ben de böyle cımbızla yapıştırıyorum. Bakın şu da çok tatlı mesela. Böyle buraya da bir tane şöyle kuromi yapıştıralım. Ya bakın kalp öpücük atıyor kalpler. <laughs> Sağda yukarıda, solda aşağıda gibi olsun arkadaşlar. Evet, bunlar bence gayet güzel. Başka ne yapabiliriz? Şuradaki kalpleri falan kullanabilir miyim? Ya da ne kullanalım? Washi kullanalım. Washi'den şöyle arkadaşlar şurayı böldüm. Biraz bir farklılık olsun diye yaptım bunu. Şimdi sizlere arkadaşlar sevdiklerinize doğum gününde notlar yazabileceğiniz alanları oluşturuyorum.
İşte arkadaşlar çapraz şekilde yazı yazabileceksiniz. Hemen baloncuklarımdan da çıkaralım. Şöyle bakalım neler var. Bu mor baloncuğu açmış mıydık? Bir kez açmıştık galiba mor konseptinde. Arkadaşlar baloncuklar da çok güzel bu arada. Ay çıkartamadım. Şöyle kağıtla birlikte çıkartayım. Bakın burada da böyle sticker şeklinde çoklu çoklu, tekli tekli bir sürü mor renkte baloncuk var. Bunların her rengini aldık. Şu Kuromi'nin alt kısmına bir şey yapıştı. Aa, şu olsun. Evet, sanki topun üstündeymiş gibi. Tamam, çok mantıklı arkadaşlar. Bakın böyle hem boşluğu doldurduk hem de sanki kuromi bir topun üstündeymiş gibi oldu. Bence gayet güzel oldu. Bunları toplamadan önce bir tane de alt sayfaya yapıştıralım. Bu çok büyük. Birazcık şöyle bu olabilir. Evet, bu daha iyi bence. Bakın böyle hem renk tonları da daha uygun. Şöyle sol alta bence bunu da yapıştıralım. Balonları buradan toparlamadan önce arkadaşlar hemen şimdi bunu da çıkartıyorum ve şöyle sol alt kısma yapıştırdım arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyor bence. Şöyle toparlayalım. Şu üst sayfanın üst kısmını bitiremedik daha çünkü. Hemen şimdi hatta önce oraya geçeyim. Yine hemen sizler için yazı alanları oluşturuyorum arkadaşlar. Önce bu kalemlerimle alt taban yapıp sonra siyah kalemimle yazı alanı oluşturuyorum.
İşte arkadaşlar üst sayfam bitti. Çok da karıştırmanın anlamı yok. Bir sürü yazı yazabileceğiniz alanlar oldu. Şimdi hemen altta yine önce stickerlarımı yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bakalım, böyle bir tatlış bir kuromi var. İçeceğini içiyor. Şöyle onu da sağ üstte yapıştıralım. Çiçekler de çok hoşuma gitti. Hem doğum günü kartı olduğu için uygun. Biraz bu sayfaya aksesuar tarzı olanlardan da yapıştıralım. Bakın buna da bayıldım arkadaşlar. Ay, biraz daha sağa yapıştıracaktım ama yapıştı artık. Şöyle şu üçlüye de arkadaşlar şu sağ tarafa üçünü alt alta yapıştırıyorum ki çok sevdim bu üçünü, gerçekten de tatlı. Bu kalpleri az önce yapıştırmamıştım. Şu ara tarafa yapıştırmak böyle mantıklı geldi. Ve şöyle üst kısımdan arkadaşlar yazı alanlarına başlıyorum. Evet, bence gayet de güzel oldu. Şu pıt pıtlardan da hemen birazcık şu sağ tarafa koyacağım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Sizlere hediye dağıttığımız videolara katılmayı da unutmayın. Şu anda bir kanaldaki çekilişin son günü, diğer kanaldaki de daha yeni başladı arkadaşlar. Her ikisini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Mutlaka koşun, katılın. 1000'den fazla sticker olan defterleri sizlere hediye gönderiyoruz. Bence bu çok güzel oldu. Şöyle dış kısmının da şu köşelerine pıt pıtlardan koyacağım ve tamamlayacağım arkadaşlar. Happy Birthday kağıdı, yani kuromili sevimli bir doğum günü kartı sizler için hazırlamış olduk bugün arkadaşlar.
Bence çok da tatlı oldu. Şöyle bakın. Her köşesine mi koysam yoksa sadece en alt köşeye mi koysam ona daha karar veremedim ama şimdilik en alttan başlayalım. Sanki üst ve yanlara koymasak daha iyi olacak gibi. Bakalım şu pıt pıtlardan rengarenk koyalım. İşte tamamladık. Diğer taraflara koymaktan vazgeçtim arkadaşlar. Şu iki köşeye küçük washi yapacağım. O kadar çok fazla böyle boğmak istemiyorum. Bunu da böyle sürekli açılmasın diye açmak istediğinizde yani şöyle yaparsınız. Yazarsınız, sonra bunları tekrar bantlarsınız. Bu şekilde göndermiş olursunuz. Hemen her iki köşesine de şöyle kalpli kalpli morlu waşimden yapıyorum. Sanki bunun tutacakları gibi, hatta tutacak şeklinde yapacaktım ama sanki böyle daha iyi olacak. Şöyle hemen bunu da kapatalım. Bakın arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bu arkasında da gösterdiği şu kağıttan pastayı diğer kanalımızda paylaşmıştık yapımını. Üstünde çok güzel kuromili kartlar var. Bunları çift taraflı bantla yapıştırıp bir pasta yapmıştık. O da çok güzel olmuştu. Zaten bu o pastanın kartı. Biz bunu bu kanalda not defteri, not kağıdı olarak değerlendirmek istedik. Bakın yanları kaldırdığınızda böyle çok tatlı bir not kağıdı oldu. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.